Bu metin değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Bizans saray tarihçisi Georgios Sprantis İstanbul'un fethi sonrasında yaşananları şöyle anlatmıştır. Şehrimizin düşüşünün 3. gününde Sultan II. Mehmet şehre neşe ve zafer ile girdi. Ardından da yayınladığı şu emirle halkı rahatlattı. Bu şehirde yaşayan insanlar artık saklandıkları yerlerden çıksınlar. Özgür oldukları için kendilerine soru sorulmayacak. Şehri daha önce terk etmişlerin ve mülklerini kaybetmişlerin eşyaları hak sahiplerine tekrar verilecek. Durumları düzelinceye kadar onlardan vergi alınmayacak. Şayet evlerine dönecek olurlarsa rütbe ve dinlerine bakılmaksızın eski haklarına sahip olacaklar demiş 2. Mehmet İstanbul'un fethi sonrasında. Peki hangisine ulaşılamaz? Bizans'ın yönetim kademesindeki kişilerin tüm yetkileri devam ettirilmiştir. Burada halkla ilgili bir durumdan bahsediliyor. Yönetim kademesindeki kişilerin yetkilerinin devam ettiğine dair bir şey verilmemiş. O yüzden biz bunu alamıyoruz. Fetih sonrasında halkın huzur ve güvenliği sağlanmaya çalışılmıştır. Burada Sultan II. Mehmet'in insanların haklarına sahip çıkması, onların haklarını koruması bizlere B şıkkına doğru kabul ettirecektir. İstimalet politikası uygulanmıştır. İstimalet ne demekti? Hoşgörü politikasıydı. Burada şehri aldık, yağmalayıp yakacağız, yıkacağız dememiş. İnsanlara güzel davranılmış, iyi davranılmış, yani hoşgörü uygulanmıştır. Halkın şehre dönmesi için teşvik edici uygulamalar yapılmıştır. Bakın, şehri terk etmişler geldiklerinde hak sahiplerine tekrar hakları verilecektir. Bu cümle bizi D'ye götürür. Onlar teşvik edilmeye çalışılmıştır. Ulaşılamaz sorulduğu için cevabımız A şıkkıdır. Bu metin değerlendirildiğinde hangisi söylenemez? Genel ağ sayesinde sosyal medya kullananlar arkadaşlarıyla istedikleri zaman sesli ve görüntülü görüşebiliyor. Üstelik çeviri programları sayesinde birbirinin dilini anlamayan iki kişi rahatlıkla iletişim kurabiliyor. Genel ağ eğitime de büyük katkı sağlıyor. Bir konuyu araştırırken genel ağdan yararlanmak insanlara kolaylık sağlıyor. Ancak sosyal medyada gereğinden fazla zaman geçiren insanlar da bulunuyor. İnsanların bir kısmı sosyal medyaya bağımlı hale gelebiliyor. Bu durum kişinin hem sosyal hayatını hem de sağlığını tehdit ediyor. Peki bakalım hangisi söylenemez bu soruldu bize. Sosyal medya bireyin yaşamını kolaylaştırsa da ölçüsüz kullanımı bu kolaylığın amacını tersine çevirebilir. Metni okuduğumuzda faydalı özelliklerinden bahsetti hemen hemen şuraya kadar. Ancak sonrasında olumsuzluğundan bahsetti. Bakın şurası olumsuz yönü, üst taraftaki bölüm ise olumlu yönü. Yani biz A şıkkına böylece ulaşabiliyoruz. Genel ağ bilgiye ulaşmayı hızlandırdığı için bireyin merak duygusunu tamamen ortadan kaldırmıştır. Bununla alakalı herhangi bir yorum çıkaramayız buradan. O yüzden B şıkkına ulaşamam.
Farklı dinleri konuşan bireyler çeviri araçları sayesinde iletişim kurabilmektedir. Bakın sarıyla çizeyim. Üstelik çeviri programları sayesinde birbirinin dilini anlamayan iki kişi rahatlıkla iletişim kurabiliyor dedi. İşte bu cümle beni C'ye götürür. Sosyal medya bireyin yaşamında hem fırsatlar hem riskler barındırmaktadır. İlk bölüm fırsat bölümü, ikinci bölüm riskler bölümü. Yani buradan bu da doğrudur. Söylenemez sorulduğu için sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Metinden yola çıkarak Arda'nın davranışı ile ilgili hangisi söylenemez? Sosyal bilgiler dersinde proje sunumu için hazırlık yapan bir grup okul çıkışında kütüphanede buluşmuştu. Başta her şey yolundaydı ama zaman geçtikçe Arda arkadaşlarının çalışmadığını düşünmeye başladı. Arda yarın öğretmen bizi dinlediğinde kimin çalışıp çalışmadığını, kimin ne söylediğine kanıtlarım diye düşünerek telefonundan gizlice ses kaydı başlattı. Akşam kaydı dinlediğinde arkadaşlarından birinin Arda her şeye karışıyor, bir de bilmişlik yapıyor, kendini ne sanıyorsa dediğini duydu. Sinirlenip kaydın o kısmını kısa bir videoya dönüştürüp sosyal medyada paylaştı. Ertesi gün okulda herkes o videoyu konuşuyordu. Arkadaşları Arda'ya kırılmış, öğretmeni ise üzülmüştü. Öğretmeni sessizce bu yaptığın hiç doğru değil Arda. O kaydı gizlice alıp paylaşamazsın dedi. Peki bakalım hangisi söylenemez? Paylaşımı arkadaşlarıyla arasındaki güveni olumsuz etkilemiştir. Tabii ki öyle, çünkü artık eskisi kadar Arda'ya güvenmeyeceklerdir arkalarından iş çevirdiği için. Arkadaşlarının sesini gizlice kaydederek özel hayatın gizliliğini ihlal etmiştir. Tabii ki evet. Konularda işlediğiniz biliyorsunuz. Kimsenin özel hayatına müdahale edilemez. Gizlice sesi, görüntüsü, resmi alınamaz. Öğretmenin niyetinin iyi olması nedeniyle Arda'yı kısmen anlayışla karşılamıştır. Maalesef Arda'yı anlayışla karşılamıyor. Bakın ne dedi? Yaptığın hiç doğru değil dedi. Dolayısıyla Arda'yı anlayışla karşıladı bilgisi yanlıştır. Amacı gerçeği göstermek olsa da yöntem etik açısından doğru değildir. Evet, belki Arda iyi niyetle gerçeği göstermek istedi. Ancak doğru bir yöntem değildi. Gizlice bunu yapamazsınız, kayıt alamazsınız. Yani bu bilgi de bizim için doğru olacaktır. Söylenemez sorulduğu için sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktır. Buna göre çıkarımlarından hangileri doğrudur? Sanayi inkılabı sonucunda Avrupa'nın ucuza mal ettiği fabrika ürünleri karşısında el tezgahlarıyla üretim yapan Osmanlı üreticisi onlarla rekabet edemedi. Bu nedenle üretim azalırken atölyeler kapandı, işsizlik arttı. Osmanlı Devleti sanayileşen devletlerin açık pazarı haline geldi. Artan harcamalar karşısında Osmanlı Devleti Avrupa'dan borç almaya başladı. Peki bakalım, Osmanlı ekonomisi dışa bağımlı hale gelmiştir. Bakın tüm bu gelişmeler, ekonominin kötüye gitmesi ve sonucunda borç alınması ekonominin dışa bağımlı hale geldiğinin kanıtıdır.
Osmanlı Devleti'nin sanayi inkılabından olumsuz etkilendiği, tabii ki sanayi inkılabıyla Avrupa'dan ucuz mallar gelmiş. Zaten rekabet edemedi cümlesinden hemen sonraki cümleler bizim için burada sanayi inkılabının Osmanlı'yı olumsuz etkilemesidir. 2 numaralı bilgi oraya göre doğrudur. Osmanlı esnafının Avrupa ile ticaret ortaklığı kurduğu, ticaret yaptığı belki çıkarılabilir ama ortaklık kurduğuna dair buradan bir şey çıkaramıyoruz. Dolayısıyla Avrupa ile ticaret ortaklığı çıkmayacağı için 3 numara yanlıştır. Cevabımız 1-2'nin olduğu B şıkkıdır. Bu haritadan hareketle Yavuz Sultan Selim dönemi ile ilgili hangisi söylenemez? Bakalım. Aşağıda Yavuz Sultan Selim dönemi öncesini ve Yavuz Sultan Selim dönemini gösteren bir harita verilmiştir. Bakın burada yeşil renkle Yavuz öncesi toprakları görüyoruz. Ne kadar küçük ama Yavuz döneminde Osmanlı topraklarının burada özellikle Afrika'ya, Arabistan Yarımadası'na kadar ulaştığını görebilirsiniz. Bakalım, Anadolu Türk Siyasi Birliği büyük ölçüde sağlanmıştır. Şimdi burada baktığımda yani Yavuz Sultan Selim döneminde bu bölgeler alındıysa Anadolu'da demek ki büyük ölçüde sağlanmıştır bilgisi doğru. Doğu ve güney sınırında mücadeleler yaşanmıştır. Bakın Yavuz Sultan Selim dönemi özellikle doğuda Çaldıran, Mercidabık, Ridaniye çevresinde geçiyor. Doğu ve güney sınırında yaşandı. Bu da doğrudur. Akdeniz'in güneyinde fetihler yapılmıştır. Bakın Akdeniz'in güneyi özellikle Mısır'ın fethi burada bu bilgiyi doğrular. Batı yönündeki fetihlerle toprak kazanılmıştır. Burada bakın Yavuz öncesindeki dönemi buraya alamazsınız. Yavuz Sultan Selim dönemi genellikle doğu ve güneye doğru fetihler yapılmış. Batıya doğru fetihler diyemezsiniz. O yüzden söylenemez sorulduğu için cevap D şıkkıdır. Bu metinden hareketle coğrafi keşiflerle ilgili hangileri yapılabilir? Coğrafi keşiflerle birlikte 15. yüzyıla kadar önemli bir ticari güzergah olan İpek ve baharat yollarının önemi azaldı. Ticaret yollarının yönü değişirken Akdeniz limanlarının yerine okyanus liman kıyılarındaki limanlar önem kazandı. Dünya tarihinde ilk kez okyanuslarda ticaret yapılmaya başlandı. Avrupa'ya bol miktarda altın, gümüş gibi değerli madenler getirildi. Avrupa'da coğrafi keşifler ticari faaliyetleri arttırmasıyla ticaretten zengin olan burjuva sınıfı güçlendi. Asillere karşı gittikçe güçlenen burjuva sınıfı Rönesans'ın ardından reformun başlamasında etkili oldu. Feodal devletler yerini güçlü merkezi krallıklara bıraktı. Keşfedilen yerlerde bulunan domates, patates, kakao, şeker pancarı, pamuk gibi bitkiler dünyaya yayıldı. Avrupalı devletler keşfettiği yerleri bir taraftan sömürürken diğer taraftan da misyonerler aracılığıyla bu yerlerde dinlerini yaymaya başladı. Keşiflerin sonucunda dünyanın düz olmadığını ispatlanmasıyla kiliseye duyulan güven azaldı. Peki bakalım coğrafi keşiflerle ilgili birçok sonucu gördük. Ekonomik, siyasi ve dini sonuçları bulunmaktadır. Bak 1. Altın, gümüş gibi değerli madenler getirildi. Ekonomik. Sonrasında feodal krallıklar yıkılıp güçlü merkezi krallıklar geldi. Siyasi. Dini sonuçlar. Hristiyanlar dinlerini misyonerlik yoluyla yaymaya çalıştılar. Bu da dini sonuçtur. Sarıyla çizdiğim yerlere göre 1 numara doğrudur.
Sonuçları Avrupa'da yeni gelişmelerin başlamasında etkili olmuştur. Hemen sarı kalemi alıyorum. Bak bir şey gördüm orada. Rönesans'ın ardından reformun başlamasında etkili oldu. Yani demek ki coğrafi keşifler iki tane olaya daha sebep olmuş oluyor. Bu da Rönesans ve reforma. 2 numarada buraya göre doğrudur. 1-2 kesin doğru olduğu için 1-2 olmayanları eliyorum. Keşfedilen yerlerdeki ürünler sadece ticarette kullanılmıştır. Bununla alakalı ben bir şey göremiyorum. Evet, keşfedilen yerlerdeki ürünler dünyaya yayıldı dedi ama sadece ticarette kullanıldığını anlayamıyorum. O yüzden 3'ü almıyorum. Cevap B şıkkıdır. Bu metin değerlendirildiğinde iskan politikasının amaçlarından hangilerine sahip olduğu söylenebilir. İskan neydi? İskan yerleştirme politikasıydı. Yukarıda da tanımlayacaktır ama ben öncesinde vermek istedim. Osmanlı Devleti Rumeli'yi fethettikten sonra buralara Anadolu'dan getirdiği Türkleri ve Müslümanları yerleştirmiştir. İskan politikası adı verilen bu yöntemle Rumeli'deki verimli ve boş araziler Türklerin yerleşmesiyle ekilip biçilen tarlalar haline gelmiştir. Böylece devlet buradan aldığı vergiyle önemli bir gelir elde etmiştir. Göç edenlerden belirli bir süre vergi almayarak göçü teşvik etmiştir. Bölgede yaşayan gayrimüslim halkın geleneklerine, diline, inancına müdahale etmemiştir. Gayrimüslimler Osmanlı idaresi altında düzenli ve adil bir yönetime kavuşmuştur. Issız ve terk edilmiş yerlere cami, medrese, han, hamam gibi yapılar inşa edilerek buraların Türk şehirleri haline gelmesi sağlanmıştır. Peki şimdi buraya göre fethedilen toprakları kalıcı bir vatan haline getirmek hedeflenmiş midir? Tabii ki evet. Çünkü bakın burada o bölgeye yerleştirmek, o bölgede han, hamam, medrese yapmak, bayındırlık faaliyetleri yapmak kalıcı vatan haline getirmekle alakalıdır. Bir numara doğru. Halkın devlete olan güvenini ve bağlılığını arttırmak amaçlanmış mıdır? Tabii ki evet. Osmanlı bu olumlu faaliyetleri yaparak orada istimalet, hoşgörü politikası uygulayarak olayı kalıcı hale getirmeye çalışıyor. 2 de doğru. Yeni kurulan yerleşim yerlerine sosyal ve kültürel işlevler kazandırma. Bakın burada cami, medrese, han, hamam gibi yapılar yaparak aslında orayı sosyal yönden de geliştirmek hedeflenmiştir. 3 numarada oraya göre doğrudur. Yani metinden hepsini alabiliyorum. Cevap nedir? D şıkkıdır. Buna göre hangilerine ulaşılabilir? 14. yüzyılın sonlarına doğru Timur Devleti büyük bir güç haline geldi. 1402 yılında Anadolu'ya gelen Timur'un orduları ve Yıldırım Beyazıt komutasındaki Osmanlı ordusu Ankara Çubuk Ovası'nda karşı karşıya geldi. Ankara Savaşı'nda Timur Osmanlı güçlerine karşı büyük bir zafer elde etti. Yıldırım Beyazıt Timur'a esir düştü. Bu savaş sonrasında Osmanlı Devleti'nde 1402 ile 1413 yılları arasında taht kavgalarıyla geçen Fetret Devri yaşandı. Fetret devrinde Yıldırım Beyazıt'ın oğulları arasında çıkan taht kavgaları sonucu Türk siyasi birliği bozuldu. Bu süreçte Anadolu'daki birçok beylik yeniden bağımsız hale geldi. Osmanlı Devleti Avrupa'daki bir kısım toprağını kaybetti. Peki bakalım. Osmanlı Devleti merkezi otorite bozulmuş, yönetim makamında boşluk yaşanmıştır. Bakın ne dedi? Taht kavgası oldu dedi. Sonrasında Türk siyasi birliği bozuldu dedi. Bu cümleler, bu sarıyla işaretlediğim yer beni bir numaraya net bir şekilde götürür.
Anadolu'daki Türk beylikleri yeniden kurulmuştur. Bakın burada Anadolu'da birçok beylik yeniden bağımsız oldu dedi. O cümleye göre de 2 numara doğrudur. Demek ki 2 numarada doğru olduğuna göre 1-2'nin olmadıklarını eleyebiliriz. Burada 1-2 yok. Burada 1-2 yok. Bak bir tek bu kaldı. 3'e de bakalım. Osmanlı Avrupa'daki sınırları daralmıştır. Son cümleye bakalım. Avrupa'daki bir kısım toprağını kaybetti dedi. Toprak kaybediliyorsa sınır daralmıştır. O yüzden 3'ünü de alırım. Cevap D şıkkıdır. Askerin bu açıklamalarından hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Ben Kapıkulu Ocağı'nda görevli bir askerim. Savaş zamanında orduya katılır, savaş dışında başkentin güvenliğini sağlarım. Balkanlarda yaşayan gayrimüslim bir ailenin çocuğu idim. Bak bu cümle beni şuna götürüyor ki demek ki devşirme sistemiyle orduya alınmış. Çünkü gayrimüslim çocukları alınıp Türk ve Müslüman gibi yapıp asker yapıyorsak bu sistemin adı devşirmedir. Köyümüze gelen askerler tarafından ailemin rızasıyla köyden alınarak Anadolu'da bir Türk ailenin yanına yerleştirildim. Daha sonra başkente gelerek Acemi Ocağı'nda askerlik eğitimi aldım. 3 ayda bir ulufe adı verilen maaş alırım. Devletten aldığım maaşla iyi bir birikim yaptım. Seneye emekli oluyorum. Askerlik süresinde başka bir işte uğraşmamız ve evlenmemiz yasaktır, dedi Kapıkulu Ocağı'ndaki bu asker. Peki bakalım. Devşirme sistemiyle alınmıştır. Bak tam burada yazmıştım zaten. Buraya göre ben A şıkkını doğru kabul edebiliyorum. Yeniçeri Ocağı'nda görev yapmaktadır. Evet, devşirme sistemi Yeniçeri Ocağı ile alakalı bir sistemdir. O yüzden bu da doğrudur. İstediği zaman görevini bırakabilmektedir. Böyle bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır metne göre. Savaş dışında güvenlik ve düzeni sağlama sorumluluğu vardır. Bak ne dedi? Savaş dışında başkentin güvenliğini sağlarım dedi. Oraya göre düşünürseniz de D şıkkı doğru olacaktır. İstediği zaman görevi bırakma durumu söz konusu değildir. Cevap C şıkkıdır. Bu diyalogda Miray iletişimi olumsuz etkileyen aşağıdaki tutum ve davranışlardan hangisini kullanmıştır? Beril, yarışmada heyecanlandım, soruyu bilemedim. Miray ne demiş? Ben olsam daha dikkatli olurdum. Sen hep böyle acele ediyorsun. Biraz düşünmeyi öğrenmelisin. Aslında burada Miray Beril'i direkt olarak yargılamış. Çünkü sen hep böyle yapıyorsun, biraz düşünmeyi öğrenmelisin diyerek burada bir yargıya varıyor, onu suçluyor aslında. O yüzden burada bir tehdit etme, isim takma, emir verme durumu söz konusu değildir. Yargılama yapılmıştır. Cevap A şıkkıdır.